Bize, muhalefete çamur atmak, çetelerle, mafyalarla magazincilik oynamak, ülkemize yaşattıkları her rezilliği bir başka rezillikle unutturmaya çalışmak. Hükümet her geçen gün biraz daha otoriterleşiyor, demokrasiden uzaklaşıyor. Milletin, öğrencilerin, çay üreticilerinin, çiftçinin, esnafın yükselen feryadını bastırmak için şiddete başvurmaktan çekinmiyor. Milletin sesini duyurmaya çalışan tarafsız basına her türlü baskıyı uyguluyor. Milletin derdini anlatan muhalefete kumpas kuruyor. Sonra da pişkin bir tavırla bu daha başlangıç diyebiliyor. Kendi partilerinin genel başkanlığını ve başkanlığını ve başbakanlık yapmış bir siyasetçiyi polis zoruyla meclise sokmuyorlar. Ülke askeri darbeden daha beter bir sivil darbe vesayetiyle karşı karşıya. Bu vesileyle bir kere daha açıkça ifade ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi her türlü darbeye karşıdır. Karşı da olmuştur. Biz darbenin postallısına da mokasenlisine de geçit vermeyiz. Bu ülkede darbelerin gerçek mağduru her zaman Cumhuriyet Halk Partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkede ne zaman iktidara yürüse önü darbelerle kesilmiştir. Mal varlıklarına el konmuştur. Genel başkanları, yöneticileri hapislere atılmıştır. Kimse tarihi ve hakikatleri çığırtkanlıkla tahrif etmeye kalkmasın. Bu vesileyle Başbakan Adnan Menderes'i, bakanları Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı bir defa daha rahmetle anıyoruz. Değerli basın mensupları, dünyadaki en güçlü ortaklık suç ortaklığıdır. Suç ortakları birbirlerine göbekten bağlıdır. Birbirlerine mecburdurlar. Erdoğan şahsım hükümeti bir hükümetini açıkça destekleyen, onun hakka, hukuka aykırı davranışlarına karşı çıkanları alenen tehdit eden, hükümetin kendisine polis koruması dahi verdiği bir organize suç örgütü elebaşı, bir aydır tefrike halinde beraber yol yürüdüğü eski yol arkadaşlarını ve bir takım kirli ilişkileri deşifre ediyor. Böyle bir durumda normal işleyen bir demokraside tarafsız cumhurbaşkanı çıkar, tüm siyasi parti liderlerini bir masanın etrafında toplar, siyasetin neleri yapacağını o masada kararlaştırır.
Siyaset kurumu önce kendi göbeğini kendi keser, parlamentoda bir soruşturma komisyonu kurar, kirlenmiş bir üyesi varsa onu Yüce Divan önüne çıkarırdı. Yargı da yargı gibi davranır, soruşturmasını yürütür, hakimler de son sözü söylerdi. Siyasetin ve yargının çabasını gören millet de şeriatın kestiği parmak acımaz derdi. Bu ülkede bundan 25 yıl önce Susurluk skandalı patladığında Cumhurbaşkanı rahmetli Demirel tüm siyasi parti liderlerini bir masa etrafında toplamıştı. Kazadan 4 gün sonra dönemin İçişleri Bakanı hakkında gen soru verilmiş, 5 gün sonra bakan istifa etmiş, 8 gün sonra soruşturma başlatılmış, 9 gün sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma komisyonu kurulmuştu. Susurluğun üzerinden çeyrek asır geçti. Erdoğan'ın tek kişilik vesayet rejiminde bu adımların hiçbiri atılmadı. Erdoğan iddiaların ortaya atılmasından 24 gün sonra İçişleri Bakanlığı'na sahip çıktı. AK Parti Genel Başkanı Erdoğan yine Cumhurbaşkanı Erdoğan olamadı. Bu ülkede en büyük açığın tarafsız Cumhurbaşkanı açığı olduğunu bütün ülke bir kere daha gördü. Erdoğan kendi koltuğunu yine milletin hakkını, hukukunun önüne koydu. Erdoğan şahsım hükümeti millet iradesinin tecelligahı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önünü bir kez daha tıkadı. Meclisin denetim görevini yine engelledi. Milli iradeden kaçtı. Mafya siyaset eksenindeki iddiaların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırılması için verilen önerge AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. Ne acıdır ki Türkiye'de hükümet meclisten, milli iradeden kaçarken yavru vatan Kıbrıs bizdeki bu olayların kendini alakadar eden kısmının soruşturmasını kendi meclisinde yapmaya hazırlanıyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu Kutlu Adalı cinayetiyle ilgili son iddiaları araştırmak için oy birliğiyle bir araştırma komitesi kurdu. Dikkat edin, bu soruşturmanın ardından mafya dedikleriniz, suç örgütü lideri dedikleriniz istihbarat elemanı çıkmasın. Bu rezalet kolay kolay temizlenmez. Şimdi bu tablodan kim utanç duyacak? Elbette Erdoğan'ın vesayetine boyun eğen AK Parti milletvekilleri ve Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilleri hicap duymalı. Bu ucube sistemi milletin başına bela eden, cürme ve çamura batmış Cumhur İttifakı hicap duymalı.
Erdoğan olayı meclisten kaçırırken bir de her şey yargı tarafından araştırılıp tüm yalanlar, iftiralar ortaya dökülecektir diyerek yargıya da açıkça ayar ve talimat veriyor. Daha kimse iddiaları araştırmadan, soruşturmadan bunlara Cumhurbaşkanı'nın yalan ve iftira demesi vesayeti altındaki adliyeye dosyayı kapatın talimatı vermekten başka bir şey değildir. Bu dakikadan sonra yargıdan bağımsız ve tarafsız bir karar beklemek mümkün de değildir. Yaşananlara bakınca ister istemez o meşhur söz akla geliyor. Bu ülkede suçu açığa çıkarmak suç kabul ediliyorsa bilin ki suçlular yönetimdedir. Ama kimse hukuku guguk yapan, milletin cebini boşaltan bu davanın mahşere kalacağını sanmasın. Bugün değilse yarın. Bizim iktidarımızda devlet yeniden hukuk devleti olacaktır. Bu curufu kirliliği temizleyeceğiz. Tabii suç örgütü elebaşısına televizyonlarda cevap yetiştirmeye çalışan İçişleri Bakanı'nın itirafları AK Parti'nin de nasıl kavgalı bir ev olduğunu açık seçik ortaya koydu. Anlaşılır gibi değil. AK Parti'de herkes birbirine kumpas kurmuş. Bu ülkenin seçilmiş başbakanının altından hem AK Parti Genel Başkanlığı hem de başbakanlık koltuğu milletten oy aldıktan sonra kumpasla çekilip alınmış. Bugünkü İçişleri Bakanı bu kumpasla rol aldığını açıkça itiraf ediyor. Peki kumpasın diğer aktörleri kim? Damat ve Binali Yıldırım. Kumpası kuran kim? Erdoğan. Saray entrikalarıyla milli iradeye darbe nasıl yapılır? Maşallah bunun kitabını yazmışlar. Brezilya dizilerindeki entrikalar bunlarınkilerin yanında hakikaten masum kalır. Bunların gözü dönmüş. Mafyaya bile bazı roller verilmiş. Ama mendakka dukka, çalma kapıyı, çalarlar kapını. Kapısı çalınan mafya şimdi İçişleri Bakanı'na kalkmış racon kesiyor. İçişleri Bakanı kendi hükümetine racon kesiyor. Hükümetin küçük ortağı büyük ortağı racon kesiyor. Tüm bu raconlara maruz kalan Erdoğan da çıkıyor millete ve Millet İttifakı'na racon kesmeye, Millet İttifakı'nı tehdit etmeye kalkıyor. Karizması çizilen, ipleri tamamen elinden kaçıran Erdoğan,